Kuzey Sentinel Adası, Bengal Körfezi'nde yer alan ve Hint Okyanusu'nun ortasında bulunan bir adadır. Bu ada, modern dünyadan tamamen izole bir şekilde yaşayan Sentinel kabilesine ev sahipliği yapmaktadır. Sentineliler, dış dünyayla hiçbir temas kurmamış ve adalarına yaklaşanlara karşı son derece korumacı ve saldırgan bir tutum sergilemişlerdir. Hindistan hükümeti hem Sentinelilerin yaşam tarzını korumak hem de dışarıdan gelenlerin güvenliğini sağlamak amacıyla adayı yasak bölge ilan etmiştir. Bu nedenle Kuzey Sentinel Adası'na izinsiz giriş kesinlikle yasaktır ve adaya yaklaşmak ciddi tehlikeler barındırmaktadır. Sentinel kabilesi, dış dünyayla temas etmeme konusundaki kararlı tutumuyla dikkat çekiyor. Bu tercih hem etik hem de antropolojik açıdan önemli tartışmaları beraberinde getiriyor. Modern insanın teknolojiye ve küresel etkileşime bağımlı yaşamıyla Sentinel kabilesinin izole ve geleneksel yaşam tarzı arasında belirgin farklar bulunuyor. Uzaktan yapılan gözlemler, bu toplumun kendi değerlerini koruma isteğini ve dış müdahaleye karşı duyarlılığını ortaya koyuyor. Bilim insanları bu izolasyonun hem kültürel mirasın korunması hem de dış tehditlerden kaçınma açısından kritik olduğunu vurguluyor. Ancak dış dünyadan tamamen uzak kalmanın hem avantajları hem de potansiyel riskleri olduğu da unutulmamalı.